Abi koşsana ya. Hasan abi.
1 Aralık sabahından Kapadokya'dan günaydın. 1 Aralık sebebiyle Romanya Milli Günü'nü kutluyoruz. Türkiye ve Romanya iki köklü geçmişe sahip dost ve stratejik partner ülkeler. Her alanda, her katmanda artarak gelişen bir işbirliğimiz söz konusu. Biz de işletmemiz Royal Balon Kapadokya'da Romanya Nevşehir ve Kayseri Fahri Konsolosu olarak balonlarımızı bu sabah Romanya bayraklarıyla donattık. Dost ve stratejik ülke Romanya'nın milli günü kutlu olsun. Her iki ülke arasında her katmanda, her alanda bir işbirliğimiz söz konusu. Gerek NATO'da, gerek Karadeniz Ticaret ve İşbirliği Örgütü'nde Romanya ve Türkiye her zaman birbirini destekleyen, kollayan ülkeler olmuştur.